Podyumun kapanışını ikizlerimiz yapacak Aycan Nurcan Şencan. Uzun ve yorucu bir günün sonunda güler yüzler iyi misin?
Evet. Sonunda. İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim.
Duygusal bir patlama mı yaşadın?
Ee, sıkıntı bastı. Bir de e, benim şey e, temasa karşı e, alerjim var. Hani çok fiziksel evet.
Fiziksel.
Ee, sandalye bayağı yordu böyle bütün gün boyunca bacaklarım.
Hmm.
Hem kaşındım hem buram böyle bir daraldım. Bir, evet bir de tartışmalardan falan kötü oldum.
Sağdan soldan geldiler böyle. İyisin ama şimdi.
İyiyim iyiyim şimdi.
Peki kolejci kızlar? Nereye gidiyorsunuz?
İkiz konsepti var. Ee, böyle sokak çekimi tarzı bir çekime gidiyoruz.
Evet.
İkiz konsepti.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım soralım.
Soralım.
İkiz konseptise keşke birebir aynı olsaydınız. Kıyafetlerin, çorap veya takılar hepsi aynı olsaydınız keşke. Ama tek tek yorumladığımda da opak çorap öğrendik artık. <laughs> Opak çorap giyseydin daha iyi olabilirdi.
Evet.
Bir de Nurcan'ın çantasını çok beğenemedim. Yoksa bu şekilde bayağı tatlı kızlar olmuşsunuz.
Teşekkürler.
Ayşenur.
Bugün sizi beğenemedim çünkü gömleğin yakası aşağı kadar açık Nurcan'da ve e, kolyeyle üstünü de kapamış. Üst üste binmişler ve kazakta ayrı bir V var.
Hı hı.
Gömlekte ayrı bir V kesim var ve kolye orayı tamamen kapatıyor. E, çorap kesinlikle olmalıydı bence Nurcan'da. Aycan'ın göm e, kazağının yakası gömleğini kesmiş, onu da kapatmış. Eldivenlere pek anlam veremedim. Nurcan'ın çantasını ve ayakkabısını da beğenmedim. Bugün bence olmamışlar ama bu benim fikrim tabii ki.
Biz beğendik <laughs> ne diyeyim.
E iyi o zaman siz beğendiyseniz beğenip giydiğiniz belli. Yani sizin beğenmeniz gerekiyordu zaten ama bakalım jüri beğenecek mi?
Evet.
Sizi
Evet bakalım jüri
Bakalım.
jürinin karşısına alıyorum.
beğenecek mi?
Tamam.
Hoş geldiniz ikizler.
Merhaba.
Merhaba.
Evet. Ekose, gömlek, kazak, tarz, opak çorap.
Opak çorap.
İkiniz ayağına opak çorap.
Bu arada etekleri ben diktim. <laughs>
Evet Aycan ya.
Çok beğendim, çok güzel. Eline sağlık.
Söylemeyi unuttum orada.
Bana bir tane diktirebilirsin mesela.
Tamam.
Ay bana ben geçen gün geçen gün
Kendim yaptım. Kendim diktim.
Kendin
opak çorap dedim ben değil mi?
Kime?
Ay kime birine dedim kime?
Herhalde konuşuyoruz artık opak çorapı girdi.
Ay artık ya dakika başı ağzında opak çorap.
Kış geliyor. Öpek.
Evet Meleğe demiştik galiba.
Evet o opak çoraba tutturdu şimdi. Bakayım yakında neye tutturacak bu Ivana.
İnce çorapları zaten güçlü göstermiyor. Bacağını uzatmıyor. Ee, şey ayak ayakkabının şeyin kesim gösteriyor. Ben zaten onu seneler konuşuyorum ve söylüyorum. Opak çorapları kışlarını kullanın arkadaşlar. Güzel duruyor ve sizin net jilet gibi bacağını
Hı hı.
Bu opak olarak mı geçiyor yoksa?
gösteriyor. Opak değil o.
Yok yok bu opak değil.
Ha değil yanlış mı?
Simsiyah olacak.
Ha tamam.
Simsiyah oluyor.
Opak ten göstermeyen.
Hiç, hiç görün hiç görünmeyecek aynen.
Ha tamam.
Ten göstermeyen. Ee, ondan da başka bendim. Evet burası stiletto, bura başka bir ayakkabı. Başka ayakkabı ben size verebilirdim, giydirebilirdim ama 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 bütün olarak çok tatlısınız.
Senin kafanı atıyorum.
Ya onlar biliyorum kabul etmiyorsun ama çok böyle iki dakikada şey.
Ha, senin ayakkabını da atıyorum. Senin o şeyin çok güzel, stylingin. Senin de kafanı ona koyuyorum. Boşa koyuyorum dolmuyor. <laughs> Kolyeni hiç sevmedim o trikonun üstünde.
Ben mi?
Hiç olmamış yani.
Bonus kafa yapacaktım ama onlar açıldı falan.
Yani onun dışında eğer söylediğiniz konsepte göre okeysiniz. Fena değil. Etekler gerçekten çok güzel. Ama Aycan sen bugün styling olarak daha başarılısın. Genelde ben hep söylerim Nurcan'ı daha çok beğenirim diye. Ama birkaç seferdir seni beğeniyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Günlük kombin yapsınlar lütfen. Kot pantolon, boru paça streç, İspanyol paça bunları görmek istiyoruz. Bir, biz Türkiye'de yaşıyoruz. Lütfen iletin demiş birisi.
Kot pantolon giydik aslında.
Ve olmadı.
Ay, ay anacığım siz
Olmadı.
Ve olmadı.
nereye gidiyorsunuz? Ben duymadım.
Çekim. Ekose çekim konsepti.
İkiz.
İkiz ikiz.
İkiz konsepti var.
Sokak çekimi.
İkiz.
Ay var ya <laughs> çok alemsiniz. Ee, çok alem kızlarsınız siz. Yalnız o kolyenden nefret ettim Nurcan. Çıkar onu oradan ya.
Tamam.
Ne alaka?
Üf. Evet. E, dur Ivana sen opak opak iki saat derken. Ay ne diyeyim ben bu kızlara? Aslında sizden sıkılıyorum biliyor musunuz?
Niçin?
Böyle bak sıkılıyorum. Böyle oturuyorsunuz. İçiniz geçiyor böyle. Ayol siz de bir şey konuşun. Bir ağzınızı açın. Ne?
Bugün öyle oldu yani tamam belki bugün çok
Ama sizle hiç uğraşamam ben bugün.
Şimdi ben tam olarak evet gözümün önünde her şey e, oluşmuyor.
geçti.
E, yanlış bir şey de hani taraf evet ben de işte e, kızların yanlışlarını doğrularını görüyorum. Ama tam olarak hani şey taraf tutamayacağım. Yanlış bir şey de söylemek istiyorum çünkü bana değen bir konu değil.
Zaten bir şey de söylemeyin. Siz söyleyene kadar akşam olur. O...
Yok tamam yanlış bir şey söylemek değildi konu ama bana değmiyor. Hani ve beni de çok ilgilendirmiyor açıkçası.
Ha anladım.
Çünkü biraz saçma geliyor hani tartıştıkları. Çünkü şu
Sakinleştirici mi
Peki.
küçücük şeyler ve çok
içiyorsunuz siz?
Yayın başlıyor yayın.
büyüyor burada.
Yayın.
Peki. Hemen kararları alalım. Kemal.
Tamam bugün Aycan'ın hatırına tarsınız.
Teşekkürler.
Ve tavrını ve tarzını seviyorum ve beğeniyorum. Tarz.
Teşekkür ederim.
Yıldız aldık.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Nurella'dan. Tarsınız. Tebrikler.
Sağ ol, teşekkürler.
Tebrik ediyorum sizi. Arkadaşlar haftanın tam ortası iki gününüz var yıldızlarınızı toplamak için. Bugün ne yaptık bir ona bakalım. Yıldız alamayanları ayağa kaldırabilir miyim lütfen? Ayşenur, Ezgi ve bir de Tuğçe'miz var. Tuğçe şu anda aramızda değil. Oturabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler Tuğçe programda değil şu anda. Neden olmadığını yarın öğreneceğiz. Ee, ağlayarak stüdyoyu terk etti. Nedendir, niyedir? Bütün hikayeyi yarın bu tarz benimde izleyebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın. Podyumun kapanışını ikizlerimiz yapacak Aycan Nurcan Şencan. Uzun ve yorucu bir günün sonunda güler yüzler.
Evet.
İyi misin?
Sonunda. İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim.
Duygusal bir patlama mı yaşadın?
E, sıkıntı bastı. Bir de e, benim şey e, temasa karşı e, alerjim var. Hani çok fiziksel evet.
Fiziksel.
E, sandalye bayağı yordu böyle bütün gün boyunca bacaklarım.
Hmm.
Hem kaşındım hem buram böyle bir daraldım. Bir- Evet bir de tartışmalardan falan kötü oldum.
Sağdan soldan geldiler böyle. İyisin ama şimdi.
İyiyim iyiyim şimdi.